Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün anneme ben sürpriz bir kahvaltı hazırlamayı planlıyorum. Tabii ki de annemin kesinlikle haberi yok. Annem şu anda içeride ve ben şu an mutfaktayım yani. İnşallah annem mutfağa gelmez. Gelirse de artık içeri <laughs> almayacağım yani. Güzel bir sürpriz yapmayı planlıyorum kahvaltı. Yani kahvaltı birazcık böyle kahvaltılık, birazcık böyle meyve tarzı, kuru yemiş bir şeyler de olabilir. Ama ona yönelik bir şey hazırlamayı planlıyorum. Tepsiyle birlikte sonra onun yanına götüreceğim arkadaşlar. Sizlere de böyle bir video çekmek istedim. Eğer videonun sonunda videoyu beğenirseniz like atabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlar açıksa istek video yazabilirsiniz. Ve kanalıma hala abone değilseniz abone olup zil tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar ilk önce bize uygun bir tepsi bulacağım. Şöyle arkadaşlar. Tepsi arayışındayım. Ha tamam. Arkadaşlar şimdi bir tane tabak alacağız ve tabağa dolduracağız. Bunun için tabak almamız gerekiyor arkadaşlar. Tabağı da alayım. Şöyle kahvaltı tabaklarından minik bir tane olsa yeterlidir arkadaşlar galiba. Böyle bir tabak yeterli olur diye düşünüyorum arkadaşlar. O zaman devam ediyoruz. Evet arkadaşlar şöyle zeytin koyacağız şimdi. Ve arkadaşlar böyle tabağımızın hepsini hazırladıktan sonra arkadaşlar tabağımı birazcık da süsleyeceğim. Şu an size göstermeyeyim arkadaşlar, canınız çekmesin. Ama yani göstereyim, şöyle zeytin koyuyorum. Hatta böyle. Yani daha fazla göstermemi isterseniz. Zeytinlerden kaç tane koysak? 5 tane yeterli midir arkadaşlar? Şu an 3 oldu. Dördüncüsünü de koy. Tamam 5 ya. Evet 5 yapalım. Ve beşincisini de koydum. Şimdi arkadaşlar bu şeyin kapağın ağzını kapatalım. Şöyle. Evet arkadaşlar bunu yine dolaba koyacağım ve başka bir şey alacağım. O zaman görüşürüz. Arkadaşlar peynir olarak şöyle bir karper peyniri koymayı düşünüyorum. Sade böyle simitlerin arasına sürülebilen üçgen şeklinde. Bunu da şöyle koyalım hemen. Tabağımız çok güzel o zaman arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar bir tane şöyle bir burgu peynir koyacağım. Hemen açıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar ben peynirden vazgeçtim çünkü zaten bir çeşit peynir var. Bence buna gerek yok. O zaman şimdi bunu ben bir kaldırayım arkadaşlar ve geleyim. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi salatalık bulmaya çalışacağım. <laughs> Yani buzdolabında salatalık umarım vardır. Yanına salatalık koyabilir. Bir de yumurta yaparız arkadaşlar. Daha ne olsun yani. <laughs> Bence güzel. O zaman <laughs> salatalığa bakalım gelin. Arkadaşlar şu an evet.
Arkadaşlar dolapta bir sürü sebze var. Ben bu sebzelerin arasından bayağı zor olacak gibi geliyor ama bulup geleyim. Evet arkadaşlar buldum. Şimdi geliyorum. Evet arkadaşlar şöyle salatalıklarımı da koydum. Ve sıra yumurtada. Evet arkadaşlar yanına da şuraya yumurta koydum mu bence tamamdır. Çay da varmış. Çay da koyarım. Tamam yani oldu. Evet arkadaşlar ben bu yumurtayı kızartma yapacağım. Yani tavada kızartacağım. Haşlama yapmayacağım. Göz göz de olmayacak. Böyle bildiğimiz yumurtayı kızartacağım. Bir tane yeterlidir diye düşünüyorum. Üstüne pul biber, baharat bir şeyler atacağım ama şu an tereyağı bulmamız gerekiyor. He, arkadaşlar. Evet biraz zor bir iş. Aslında buzdolabında. Ama neresinde olduğunu bilmiyorum ve şu an buzdolabı aşırı dolu arkadaşlar. Bu yüzden bulmak biraz zor olacak. Evet arkadaşlar ben bulup geliyorum o zaman. Evet arkadaşlar burada hiç açılmamış bir şeyle tereyağıyla karşılaşıyorum arkadaşlar. Ve nasıl açıldığını da hiç bilmiyorum. Şuradan galiba ya. Vallahi hiç annem açarken görmedim arkadaşlar ama şöyle galiba açıp geleyim o zaman ben. Galiba böyle yani bıçakla deneyeceğim. Yani başka şans yok. Evet arkadaşlar şimdi tereyağı şey yaptım. Tereyağı eriyecek ve şöyle yumurtamızı kıracağım arkadaşlar. Tereyağı eritip geleyim o zaman. Arkadaşlar çelik tavanın üstüne çelik bir şeyle yapılmaz. Çünkü tava çizilir ve zehirlenilebilir. Yani daha böyle yani kullanılmaz. O tavada bir şey yanmaz. Bu yüzden tahta kaşıkla her zaman yapılır ve ben de şu an tahta kaşık kullanıyorum. Bu arada tereyağı da yumurtaya göre konulur. Arkadaşlar ben biraz fazla mı koydum diye şüpheleniyorum şu anda ama yani tereyağdan bir şey zarar gelmez ben zaten yani fazla olmamıştır inşallah. Şu orta kısımda eritiyorum arkadaşlar. Çünkü ateş orta kısımdan çıkıyor ve orta kısımda daha çabuk eriyor. <laughs> Böyle. Şimdi erimelerini az kaldı zaten orta kısımda tutuyorum. İyice eriyince yani iyice sıvı olunca yumurtayı şey yapacağım arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Bu arada arkadaşlar yumurtayı koyduktan hemen sonra tuz atmazsanız yumurta piştikten sonra tuz birbirine şey olmaz. Yapışmaz, bağlanmaz. Bu yüzden yumurta pişerken hemen atmalıyız. Şu an tereyağı oldu. Hemen yumurtayı kırıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yumurta oluyor size göstermek istemiyorum. Bu yüzden kapatayım ben kamerayı. Arkadaşlar dediğim gibi size göstermek istemedim. Ama dediğim gibi yaptım yani yalan değil hiçbir şey. Ve siz de evde kendi annenize, babanıza, ablanıza, kardeşinize, kuzeninize ya da herhangi bir akrabanıza Sürpriz kahvaltı, sürpriz yani yapabilirsiniz. Eğer siz de benim yaşlarımdaysanız ki küçük yaştaysanız arkadaşlar. Ocağı kesinlikle açmayın. Eğer küçük yaştaysanız çok tehlikeli arkadaşlar. Ben şu an yani ocağı açabilecek yaştayım ve kahvaltı yapabilecek yaştayım. Ama sizler arkadaşlar küçük yaştaysanız kesinlikle yapmayın arkadaşlar. Yani sizin için zararlıdır. Ve annenize haber vermeden yapmayın eğer siz küçük yaştaysanız. Arkadaşlar ben tuzunu attım, pişiyor. Birazdan diğer baharatlarını atacağım. Pul biberini vesaire. Ve bu oldu. Tamam. Ben artık bunu kapatayım altını arkadaşlar. Arkadaşlar böyle oldu. Ben şimdi tepsiye koyacağım ve süsleyeceğim. Arkadaşlar çayımı da koydum. Şimdi tepsiyi de yıkadım arkadaşlar. Şöyle yıkadım arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, zil tuşuna basmayı ve yorumlar istek ödevi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bu tarz güzel videolardan haberdar olacaksınız arkadaşlar. Eğer zil tuşuna bastıysanız ve abone olduysanız. Bu şekilde ben şimdi anneme götüreceğim arkadaşlar. Bu sürpriz tepsiyi <laughs> umarım beğenir. Sizler de annenize böyle küçük sürprizler yapabilirsiniz. Dediğim gibi küçük yaştaysanız sakın arkadaşlar bunu yapmayın. Uyarıyorum sizi. Çok tehlikelidir. Sonra başınıza <laughs> bela olur. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere.